MasterChef'te o büyük kavga sonunda son mu buldu? Bakın Barış ve Sezer arasında neler yaşandı. Birbirlerini bir kaşık suda boğmak için birbirlerine neredeyse sözler veren ve düşse yerden kaldırmam, dışarıda selam dahi vermem, selamını almam diye büyük konuştukları Sezer ve Barış arasındaki anlaşma şefleri ve tüm yarışmacıları mutlu etti. Bakın bu ikili arasında neler yaşandı ve Danilo Şef neden teşekkür etti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu sezonun açık ara en büyük kavgası Sezer ve Barış arasında döndü. Bu ikili kavgayı ettikten sonra da kesinlikle hiçbir şekilde dışarıda konuşmam, selam vermem, selamını almam diyerek birbirleriyle çok büyük hasım olduklarını, bir daha asla aynı ortama bile girmeyeceklerini ve aralarının asla düzelmeyeceğini söyleyerek birbirleriyle büyük resleşmeler ve kavgalar yaşamışlardı. Lakin bugün ikili bademle ilgili yaptıkları yaratıcılık tabağında şefler ikisini de beğendikleri yönünde açıklama yaparken Barış yukarıya bir üst tura geçti ve gerçekten tabağı çok iyiydi. Tam bu esnada Barış Sezer'e elini uzattı ve birlikte çok güzel bir şekilde selamlaştılar. Barış da ondan sonra elini Sezer'in diğer elinin üstüne koydu ve güzel bir barışma örneği sergilediler. Şefler hayırdır ne oluyor deyince o bana bir adım attı, ben de ona adım attım şef. Sonuçta düşman değiliz diyerek Barış biraz ortamı yumuşattı. Sezer de buna katıldı ve şefler de bu olumlu davranışları yüzünden bu ikiliye teşekkür ettiler. Arkadaşım sen bu ikilinin barışması hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.